Şimdi Batı Trakya'ya, Gümülcine'ye gidelim. Karşımızda Türk kökenli milletvekili İlhan Ahmet var. İlhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Meltem Hanım.
Şimdi öncelikle bize kanunu tam olarak anlatır mısınız? Yani önceden müftülük konusunda uygulama nasıldı?
Evet.
Bu kanunla birlikte nasıl olacak?
Evet. Ee, otuz yıldan beri ne yazık ki Batı Trakya'mızda e, müftü sorunu bir türlü çözülmüyor. Yunanistan otuz yıl önce kabul etmiş olduğu bir yasaya göre müftü atamıştı. Bu atanmış olan müftüler Skeçe ve Gümülcine'de Batı Trakya'daki toplum tarafından, azınlık tarafından asla kabul edilmemişti. Tabii buna paralel olarak kendi müftülerini seçmişti. Şimdi e, yeni demokrasi iktidarı bir kanun maddesiyle bu konuya bir düzenleme getirdi. Buna göre bir seçici kurul olacak. Yani bu seçici kurul otuz üç kişiden oluyor. Tabii biz bu seçici kurulun öneren aslında bir kurul bu. Din adamlarından teşekkül ediyor. Ve bu din adamlarından oluşan kurul Milli Eğitim Bakanlığı'na bir öneride bulunacak. Ve bu önermiş olduğu müftü adaylarından bir kişiyi de Milli Eğitim Bakanı seçecek. Ben parlamentoda yapmış olduğum konuşmada da şunu dedim. Artık Yunanistan iyi niyetini göstererek azınlığın kabul ettiği, rıza gösterdiği, istediği bir müftüyü göreve getirmek zorunda. Bu kansere dönüşmüş olan sorunun çözülmesi Türkiye ve Yunanistan arasındaki barışa, diyaloga da büyük bir katkı sağlayacaktır. Yani Yunanistan iktidarına bu kronikleşmiş azınlığın beklentilerine cevap verecek bir müftüyü, kabul ettiği bir müftüyü göreve getirmesi için çağrıda bulunduk ve biz Batı Trakyalılar olarak bunu bekliyoruz.
Peki son olarak bu kanun ne zaman yürürlüğe girecek?
E, Meltem Hanım, bu kanun e, parlamentoda geçen cuma, geçen cuma seçildi. Resmi gazetede yayınlayan, yayınlandı tabii. Fakat kanunun içerisinde bu tarihte e, bu komisyon teşekkül eder diye e, e, sarih bir madde yok. E, şöyle bir şey de gözlemliyoruz. Yunanistan genelde azınlıkla ilgili kanunları uygulamaktan da kaçınıyor.
Evet.
Bu kanunların çoğunu azınlık kabul etmese bile yine de uygulamaktan kaçınıyor. Dolayısıyla bu kanunun uygulanmasından öte azınlığın istediği şekilde uygulanması, tekrar ediyorum ve altını çiziyorum. Bu müftülerin İskeçe'de, Rodopil'inde ve tabii ki Didimotico'da, Evros'da yaşayan azın, azınlığımızın istediği, arzu ettiği, kendi yüreğinden e, kabul ettiği müftüyü getirmesinin son derece önemi var.
Evet.
Aksi takdirde e, bu sorunun tekrar çözülme, çözülmemesi, tekrar Batı Trakyalıların kabul etmediği bir müftünün göreve getirilmesi Türk-Yunan ilişkilerini daha da kötü bir e, seviyeye e, doğru çekeceğinden dolayı büyük endişe duymaktayız.
Evet. Peki Sayın Ahmet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı günler dilerim.